Sarı.
Sinan Bey'in nikahı var. Ona mı geldiniz yoksa?
Engin.
Yani aslında burada olduğunu bilmiyordum. Öyle söyleyeyim. Bir saat önce mesajlaştık. Bir otel odası görmüştüm. Orası burasıymış, belli oldu. Kendisine mutluluklar dilerim. Gerçekten Nisa ile olan ilişkimiz başladığında da çok konuşmuştuk. Ona nacizane tavsiyemi söylemiştim. Hani kendini iyi hissettiğin doğru kişiyi bulduğunda umarım her şey senin için yolunda gider, evlenirsin de. Bugün de artık onun adımları atılıyor. Artık evleniyorlar. Her şey bir aile kurmak adına olacak onlar için. Onlara mutluluklar diliyorum.
Peki sizin için ilerleyen zamanda, yani yakın zamanda veya kısa zamanda böyle bir şey olur mu? Bir evlilik gelir mi?
Evlilik mi? Ya 2 senesi var. Yani çünkü Nisa benim için aslında doğru kişi ama onun da bir okulu var. Yani okul sorunu var. Yarışmada zaten yarışmada olduğu için o dönemi kaçırmıştı. Şimdi burada birkaç okulla konuşuyoruz. Burslu bir şekilde okumasını sağlamaya çalışıyoruz. Olursa burada okuyacak, okumazsa Çek'e dönecek. Şu an her şey yolunda gidiyor. Evlilik falan onlar çok ileriye dönük şeyler. Ama Nisa benim için doğru bir kişi. Olursa onunla olur.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Son sorum, Survivor'ı takip ediyor musunuz yarışmayı?
Valla şöyle söyleyeyim.
Favoriniz var mı ya da?
Yarışmayı takip ediyorum.
Favoriniz kimdir? Var mı?
Ya çok erken. Herkes her gün bir yarışma bitince çok değişik söylemlerde bulununca kendi kendilerini yakıyorlar aslında. Ama açıkçası izlerken demo izler gibi izliyorum. Yani ya, ediyorum ama şu an bana çok demo gibi geliyor.
Eskileri yad ediyor musunuz?
Yani bizim dönemki zorluklar yok. Onu söyleyeyim. Çünkü kaçıncı bölüm kaçıncı hediyeyi kazandıklarını gördüğümüzde biz o zaman o hediyeleri kazanmıyorduk. Hani açlık vesaire okey ama bizimle aynı seviye değil. Var birkaç tane gönlümden geçen var. Ama onları şu an söylemek istemiyorum. Çok erken çünkü yanlış hareket de yapsınlar istemiyorum. Sonuçta dışarıyla iletişimleri yok. Poyraz'ı öncelikle tebrik ederim. Çünkü benim kendi rekorumu kıracak. SMS birinci gelme rekorunu kıracak. Batuhan güzel çalışmış. Konuşmalarından belli. Bir de o da şu an mağdur durumuna düştü. Hayrettin de zaten yeni elendi. O da bizimle birlikteydi. Sakatlıksız bir sezon diliyorum. Güzel. Yani bu Poyraz'la Batuhan mesela yani All Star'a gelirler. Yani iyi duruyorlar.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Şuraya fotoğraf alalım.
Yok, ters ışıkta şu tarafta alabilir miyiz ya? Şöyle gelseniz, evet. Evet.